Hande Erçel yine kapak oldu. Demet Özdemir pozuyla yaktı. Hazal Kaya maşallah dedirtti. Rol aldıkları yapımlardaki başarılı oyuncularının yanı sıra güzellikleriyle de hayranlarının övgülere boğduğu 3 ünlü kadın oyuncunun son yaptıklarını paylaşımlara bir göz atalım. Hande Erçel, Fox TV'de cumartesi akşamları yayınlanan Sen Çal Kapımı ile gündeme geliyor. Oyuncu Kerem Bürsin ile başrolünde oynadığı diziyle birlikte hayran kitlesini de katılıyor. 20 milyona yaklaşan Instagram'daki takipçisi sayısı ile pek çok ünlüyü de kıskandırıyor. Erçel aynı zamanda sosyal medyada da gündemden düşmüyor. Hayranları oyuncunun her paylaşımına binlerce milyonlarca beğeni yapıyor. Bu arada Hande Erçel kariyerinde hızlı bir çıkış yaparken aynı zamanda da pek çok dergiye röportaj veriyor ve kapak oluyor. Son olarak Elle Türkiye dergisinin Mart sayısına kapak oldu. Güzel haberi de takipçileriyle Instagram sayfasından paylaştı. Oyuncunun hem röportajını okumak hem de yeni pozlarını görmek isteyenler için dergi satışa çıktı. Demet Özdemir de en az Hande Erçel kadar popüler bir isim son dönemde. Erkenci Kuş dizisindeki başarısının ardından bu kez dram dizisi Doğduğun Ev Kaderindir'de oynuyor. Özdemir şu sıralar yeni aşkı Oğuzhan Koç ile anılırken aynı zamanda sosyal medyanın da gündeminden paylaşımlarıyla düşmüyor. Hayranlarının övgü dolu yorumlarına alan bir başka paylaşımı daha. Oyuncu pembe beyaz askılı elbisesi ve kıyafetlerine uygun pembe tonlarındaki makyajı ile takipçilerinin büyük beğenisini alıyor bu fotoğrafla. Hazal Kaya ise Bizim Hikaye dizisinden beri ekranda yok. Oyuncu oğlu Fikret Ali'yi dünyaya getirdikten sonra bir sürü projelerine ara verdi. Pandemi sürecinden sonra da yaz aylarında Benden Ne Olur isimli sinema filminde oynadı. Şimdilerde Netflix için çekilecek olan Pera isimli dönem dizisiyle kamera karşısına geçmeye hazırlanıyor. Oyuncu başarılı performansının yanı sıra güzelliğiyle de hayranlarının markajında. Aşağıdaki fotoğrafına ise beğeni dolu yorumlar yağıyor. Adeta güzelliğiyle maşallah dedirten Hazal Kaya pek çok ünlü isim de övgü dolu yorumlar yazıyor.